otuz yıl içtiği sigarayı bıraktı. Sigara parasını her gün kumbaraya attı. iki yılda altı bin sekiz yüz lira biriktirdi.
Maşallah.
Muş'ta bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin on dörde kadar otuz yıl sigara içen bir sendikanın şube başkanı Yaşar Kalır, sigarayı hem sağlığına hem de maddi durumuna zarar verdiği için bırakmaya karar verdi. Sigaraya her gün ödediği parayı da anahtarını çöpe attığı bir kumbaraya atmaya başladı. Tamamen dolması nedeniyle kumbara makinayla kesilerek açıldı. İçinden kucak dolusu para çıktı. Yaşar Kalır ve çalışma arkadaşları kumbaradan çıkan parayı saymakta zorlandı. Kumbarada toplam altı bin sekiz yüz lira para olduğu belirlendi.
Kesilmiş o. Ya
Sigarayı bırakarak iki yılda önemli bir birikim sağlayan Kalır, sigara içenlere tavsiyede bulundu.
Benim tavsiyem şu olur ülkemde yaşayan insanlarımıza: sigarayı maddi manevi olarak